Gidiyorsunuz baba?
Tatile gidiyor Antalya. Emeklinin tadını çıkaracak annenle.
E bayram geldi baba.
Gelsin, ne yapalım ya?
Beni bu var ya Emre, bu beni yardan mı atacak, selden mi atacak, ben buna güvenemiyorum.
Ya şimdiye kadar atmadıysam bundan sonra da hiç atmam.
Anne.
O parayı harcarsan ben ölüyorum.
Anne vallahi seni yaşatacak kız. Hadi kız.
Aha siz beni bulamayacaksınız bir daha.
Gidelim,
Siz görün. Siz görün bunun götüne siz beni koydunuz yolluyorsunuz. Bak sen. Ben istemiyorum gitmeye Emre ama ben geri döneceğim. Ben nereye götürüyorum?
Ne oldu ya? İşte tatile getirdim ben seni, ne güzel havuza.
Antalya diyordum, bura Bağlıca, Bağlıca.
Ya Bağlıca olsun, ne olursa olsun, ne güzel yer işte ben sana.
Ana bunun olduğu yere ben hiç bak gitmem.
Kız gel.
Ne oldu?
Ben gitmem bunun olduğu yere, gavur çocuğu burada da buldu beni. Ben gitmem Emre.
Ne oldu ya?
Bura kadınların yeri.
Karıların yeri mi?
Erkekler burada, burada da mı?
Ben erkek sandım, karı atacağım, ne bileyim ya.
Şuradan. Ha, beni buraya niye getirdin?
Ya ben seni denize getirdim. Kurban parasını buraya verdim. Ben seni eğlen diyerekten denize.
Allah hayırlı versin seni değil mi?
Gel, gel. Niye?
Değil mi? Dede. Dede. Niye? Sen bayram bayram diye getirdin de beni. He, nasıl?